Ve uzun yaşayan topluluklarda, Akdeniz'de, Okinawa'da, İtalya'da obezite tamamen bağırsakla ilgilidir. Tip iki diyabet bağırsakla ilgilidir. Alzheimer, demans gibi hastalıklar, bunlar da bağırsakla ilgilidir. Otizm bir bağırsak sorunudur. Yani biz kendimizden daha çok bağırsaktaki bakterileriz. Onlar bizi yönetiyor. Bağırsakla beyin arasında iletişim vardır. Çift taraflı. Beyin bağırsakla konuşur, bağırsak da beyinle konuşur.
Neden yemek yeriz?
Bir, beyniniz için yemeniz gerekir. İki de ikincil beyniniz için yemeniz gerekir. Şimdi beyin çok önemlidir. Beyin bizim mutluluğumuzu, stresimizi, korkularımızı, her şeyi yönetir. Eğer diyelim ki piyango vurdu size, süper, mutlu olursunuz. Çikolata yediniz, mutlu olursunuz. Aşk yaşıyorsunuz, mutlu olursunuz. Bunlar önemlidir. Burada mutluluk kimyasalları salgılanır beyinde. Tam tersi, işten atıldınız, mutsuzluk verir size veya işte ilişkiniz biter, mutsuzluk getirir. Aç kalırsanız mutsuz olursunuz. Bunlarda da farklı kimyasallar salgılanır. Beyinde bu nörokimyasallar bizim duygumuzu, tepkimizi belirler, stresimizi belirler, anksiyetik olup olmamamızı belirler. Ama beynimizi kolay bir şekilde besleyemeyiz. Çünkü kan beyin bariyeri vardır. Beyni beslemenin yolu ikincil beyni beslemekten geçer. Yani bağırsak. Bağırsakla beyin arasında iletişim vardır. Çift taraflı. Beyin bağırsakla konuşur, bağırsak da beyinle konuşur. Birbirleriyle sıkı ilişkileri vardır. Yani beyninizde hafızanız vardır, değil mi? Nöronlar birbiriyle iletişim halindedir. Çocukluktan beri edinilen bir iletişim biçimi, bir topluca bir hareket etme biçimi vardır. Bağırsağınızda da hafızanız vardır. Bağırsağınızda da nöronlar vardır. Ve bunlar kişiliğinizin, karakterinizin, stresinizin, tepkilerinizin bir parçasıdır. Eğer bağırsağınız doğru oluşursa, doğru bağırsak yapınız varsa bu birçok e, sorunla baş etme yöntemi kazanmanız anlamına geliyor. Stresle baş edebilirsiniz çok kolay bir şekilde. Çünkü özellikle antidepresan hormonu dediğimiz serotonin yüzde doksanı bağırsakta üretiliyor. yüzde onunu sadece beyinde üretiliyor. Ve beynin ağırlığı diyelim üç kilogram, bağırsak da aynı kilogramda. Ama özellikle vücudunuzun yüzde doksanı ağırlığınızın bağırsaktaki bakterilerden oluşuyor. Kendi hücrelerimiz sadece yüzde on. Yani biz kendimizden daha çok bağırsaktaki bakterileriz. Onlar bizi yönetiyor. Dolayısıyla bu çok önemli. Bağırsak sağlığını peki nasıl oluştururuz? Öncelikle anne karnındayken steril bir ortamımız var. Ama doğum kanalına girdiğiniz andan itibaren çevreden bakteriler yutarsınız. Bu bağırsağınızda oturur. Ve doğduğunuz andan itibaren temas ettiğiniz her bir çevreden sağlıklı, sağlıksız bakteriler alırsınız. Bunlar bağırsakta bir rekabet oluşturur.
Ve bağırsak sağlığınız doğru oluşursa bu birçok hastalığı yenmeniz, dayanıklı olmanız, sağlıklı olmanız anlamına gelir. Örnek verirsek otizm. Otizm bir bağırsak sorunudur. Bağırsak doğru oluşmadığı için beyin o kadar aktiftir ki dolayısıyla bu kişiler kendilerini kontrol edemez, dikkatleri, hafızalarını kontrol edemez, duygularını yönetemez, duyguları görünmez. Çünkü GABA çok azdır. Az olması da onların beyninin aşırı aktif olmasını sağlıyor. Yine başka hastalıklar, yani fazla kiloluk, obezite tamamen bağırsakla ilgilidir. Metabolik hastalıklar, tip iki diyabet bağırsakla ilgilidir. Alzheimer, demans gibi hastalıklar, bunlar da bağırsakla ilgilidir. Bağırsağınız doğru oluşursa gerçekten sağlıklı olursunuz. Peki son elli yılda ne oldu bağırsağımıza? Özellikle son elli yılda hastalıkların bu kadar artmasının zaten bağırsakla ilgisi var ama özellikle artık her üç çocuktan biri sezaryenle doğuyor. Bu zaten doğumdan itibaren bağırsak oluşumunu kötü etkiliyor. Bunun dışında antibiyotiklerin bilinçsizce kullanımı son elli yılda. Bu bağırsak florasının yapısını bozuyor. Antibiyotik doğal olarak bağırsakta bakterileri öldürür. Bunun dışında rafine ürünler, işlenmiş ürünler, paketli ürünler. Bunların hepsinin içerisinde bağırsak sağlığını bozucu e, detaylar içerir. E, kimyasallar içerir, emülsife edici ajanlar. Bunlar hepsi bağırsak sağlığınızı bozar. Normalde bağırsak sağlığınız tıpkı bir Amazon ormanı gibi çeşitli olması gerekirken bu şekilde bağırsaktaki ormanları çorak arazilere dönüştürmüş durumda ve bu da bizim hormonal eksikliklerimizi, beyin sağlığımızın bozulması, sürekli stresli olmamızı, anksiyete yaşamamızı sağlıyor. Kişiliğimizi etkiliyor. Peki bağırsak sağlığımızı nasıl oluşturacağız, nasıl koruyacağız? Burada birinci kural en az otuz çeşit farklı besin tüketmektir. Çeşitlilik çok önemlidir. Çeşitlilik farklı kimyasallar, farklı bileşikler içerir demektir. Ve bunu bağırsağınıza aldığınızda orada farklı türler yaratılır, oluşur. Bu ormanın çeşitliliğiyle ilgilidir. Ne kadar çok ağaç varsa, ne kadar çok çeşitli ağaç varsa bir tür aşırı büyümez. Ormanı işgal etmez. Bu nedenle otuz farklı besin sizin için önemlidir. İkinci önemli kural yirmi farklı renkte besin tüketmektir. Renklilik de çok önemlidir. Çünkü renkler antioksidan içerir. Renkler birçok pigment içerir. Bu pigmentlerin içerisinde değerli bileşikler vardır. Ve bu bileşikleri bakteriler tükettiğinde bizim için değerli yağ asitleri üretirler. Beyin sağlığımız için değerli bileşikler üretirler, hormonlar üretirler. Antioksidan zaten vücudu toksinlerden arınmamızı sağlıyor. Bizim kuvvetli, güçlü olmamızı sağlıyor.
Üçüncü kural probiyotik tüketmektir. Bu nedir? Bunlar fermente ürünlerdir. Yani turşulardır, kefirdir, yoğurttur. Bunun dışında şalgam suyudur. Bütün bunlar canlı bakteriler içerir, polifenoller içerir, şaraptır ondan sonra. Bunun dışında sirkedir. Bunlar hepsi fermente ürünlerdir. Ve uzun yaşayan topluluklarda, Akdeniz'de, Okinawa'da, İtalya'da bu topluluklar hep fermente ürün tüketirler. Ve bu nedenle uzun ömürlüdürler. Bunun dışında prebiyotik tüketmek, yani lifler tüketmek. Bunlar nerede var? Toprağın altında da yetişir, toprağın üstünde de yetişir. Diyelim ki pancar, toprağın kökü var, kökün içinde de lif var, yaprağında da lif var. Yeşil yapraklı tüm bitkilerde lifler var. Meyvelerin hepsinde lif var. Kök bitkilerin hepsinde var. Soğan, sarımsak hem yaprağında var hem kökünde var. Bunlar çok sağlıklıdır. Lif tüketmek, bunlar bakterilerin, mayaların besinidir. Bağırsağın, ormanın tek gıdasıdır. Ormanı bu şekilde beslerseniz orman sizin için çok değerli bileşikler üretir. Beşinci kural kesinlikle rafine ürün, işlenmiş ürünlerden uzak durmamızdır. Bunlar antibiyotik içerir, bunlar emülsife edici ajanlar içerir, bunlar bağırsağın yapısını bozar. Bazı türlerin bu bileşiklere karşı adaptasyonu olmadığı için onlar ölür, kötü türler kalır. Kötü türler de mental sağlığınızı bozar, birçok sorun yaratır. Hayatta kalmak için yemek yemek ne demektir? Hayatta kalmak için yemek yemek bağırsağınızı beslemek demektir. Bağırsağınızı beslerseniz yetmiş seksen yaşına geldiğinizde, doksan yaşına geldiğinizde uzun ömürlü olursunuz. Enerjik olursunuz, hafızanız yerinde olur, dikkatiniz yerinde olur. Kimseye ihtiyaç duymadan markete gidersiniz, pazara gidersiniz, alışveriş yaparsınız, geri dönersiniz, yemek yaparsınız. Sağlıklı bağırsak uzun ömürle ilişkilidir. Sağlıklı ruh haliyle ilişkilidir. Stresi idare etmekle, korkularınızı yenmekle ilişkilidir. Sizin de kilo sorunlarınız varsa, tip iki diyabetiniz varsa kalıcı bir şekilde bu sorunlardan kurtulmak için bizim hazır eğitimimiz var. Hemen indirerek bugünden başlayabilirsiniz. Bunun dışında kendi başınıza yapamıyorsanız bireysel online danışmanlık tercih edebilirsiniz. Ayrıca WhatsApp kanalımız var. Buraya katılarak ücretsiz bir şekilde bilimsel veriler, bilimsel makalelerden ipuçlarını öğrenebilirsiniz. Bu içeriği faydalı bulduysanız ona faydalı olacağını düşündüğünüz bir arkadaşınıza da gönderebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.